Edremit Belediyesi Gürespor Bursa Uludağ maçıyla devam edeceğim. Öncelikle Bursa'yı tebrik ederim. İyi mücadele etmişler. Ee, özellikle kısaların e, penetrelerine, drive'larına e, cevap verememiş Güre kısaları savunma anlamında. E, yabancıları Booker yirmi üç sayı, e, Evsun yüzdesi kötü ama on yedi sayı, altı reboundı var. E, önemli. E, burada e, kısalara cevap veremedikleri aşikar. Zaten o ikisinin dışında çift taneler atan oyuncu yok. E, Güre on iki kişilik rotasyonla oynadı. Sonlara doğru genç oyuncu Gonca Gül'ü de aldılar oyuna. E, Meltem'e de süre verdiler. E, maça biraz fokus başlamadıkları zaten birinci periyot skorundan da belli. E, ve ilk iki periyot, yani ilk yarı dört numara katkısı da alamadılar. Özellikle Özge e, ilk yarı istediği şut ritmini bir türlü bulamadı. E, takımın altıncı oyuncusu Güneş. Koç istediği şeyler olmayınca direkt ilk Güneş'e başvuruyor. Ben de öyle yapardım eskiden. E, Güneş her zaman bir standardı olan bir oyuncu. Ama eskiden eskiler bilir, Kaan Kural'ın bir repliği vardı. Ersan'ı, Ersan İlyasova'yı izlemek kadar büyük bir keyif yok diye. Güneş pick and roll oynarken, pick and roll de oynadığında Güneş'i izlemek kadar keyifli bir şey yok. Sadece hemen küçük bir hatırlatma daha yapacağım. Pick and roll oynarken özellikle Hülya ile oynadığında Hülya çok iyi devirdiği için ters taraftan yardımlar çok geliyor. Asistin asistini de bir görmeye çalışalım. Yani atıyorum sol corner'da Özge Kavurmacıoğlu var. Hülya iyi devrildiği için corner'daki oyuncu Hülya'ya geliyor. Orada hep short kısa paslar denedi Gü-, Güneş. İşe de yaradı. Hem foul aldı hem asist yaptı. Ama bir ters tarafa da bakalım Güneş diye öneride bulunacağım. Ee, önerim de işe yaramış. Hafta içinde onunla konuşmuştum. Ee, ilk yedi topu pick and roll oynamış. Ve hep pozisyon bulmuş. Dikkatli izlerseniz, bir de o gözle bakarsanız hep pozisyon bulmuş. Ya kendisine yaratmış ya takım arkadaşlarına, ki bu maç yedi asist. Tam da istediğimiz, beklediğimiz şey Güneş'ten bu. Güneş yedi sayı, on beş sayı, her otuz sayı. Ama sıfır rebound, sıfır asist, bir asist. Hayır, Güneş topa yön verebilen iyi bir ball handler. E, pas fundamental'ı iyi olan bir oyuncu. Oyun zekası iyi olan bir oyuncu. Kendini geliştirmeye yönelik de bir oyuncu. O yüzden Güneş'in özellikle e, off screenlerden sonra doğru pas timingiyle o paslar çok kolay görülür ama O pasları önceden düşünmek, pasın şiddeti, doğru timingle vermek çok değerlidir. Güneş o pasları çok doğru timingle, çok doğru tempoda veriyor. Yani şöyle hayal ediyorum pozisyonu, siz de hatırlayın diye. Set oynanıyor, Güneş sol forvette, Sasha aşağıdaki oyuncuya screen yapıyor. Kısaya kısa yukarıya çıkıyor. Güneş kısaya vermek yerine doğru timingde Sasha tam devrildiği anda, tam pozisyonu aldığında verdiğinde üç tane öyle bir asisti var örneğin. Yani e, sözün özü Güneş'i izlemek kadar keyifli bir şey yok. Evet, üçlük yüzdesi e, bu maç altıda iki onun kalitesine yakışmadı ama daha iyi atabilir. E, Üçüncü periyotla beraber, ikinci yarıyla beraber Özge de ritmi buldu. Zaten üç tane soktu. O da bir rahatladı. Zaten e, toplamda dokuzda üç üçlük atmış. Üçünü de ilk, üçünü de ikinci yarı isabetli attı. Yani ikinci yarı yüzde elli ile üçlük attı. Özge'nin şut sokması Fluker'ı da rahatlatıyor. E, bu arada Fluker'a yine ayrı bir parantez açacağım. Tam bir e, konfor alanı Fluker. İşler kötü gittiğinde Fluker'a Fluker özellikle içeride top aldığında çok rahat hareket edebiliyorlar. Çok rahat pozisyon bulabiliyorlar. İrem Naz'ın yüzdesi kötüydü ama yine e, çok yönlü oynadı. Yani Güneş'ten de beklediğim basketbolu İrem Naz da oynuyor. Ama bazen pas vermede problemler yaşıyor. altı rebound, yedi asist, üç top çalma ve sadece bir top kaybı e, gayet e, iyi bir açıkçası istatistik. Tuğba Oral geçen hafta da dediğim gibi isteneni verebildiğini düşünmüyorum. Bu takım kısa savunmacısı olarak alındı ama yine Bursa'nın kısaları çok efektif ve iyi oynadılar. E, Fatma on altı buçuk dakika oynadı. Oraları Koç Güneş ve İrem Naz'la geçiyor. Fatma'nın bunu sorgulaması gerekiyor. Şu an takımın tek gardı, gerçek gardı. Diğer oyuncular forvetten bozma guard oynuyorlar. Ee, orada sürelerini Güneş'e biraz kaptırdı guard rolünde. İrem Naz da tabii guard oynuyor. T K B'de çok rahat ikisi de guard oynar. İrem Naz da Güneş'te. E, Fatma'nın biraz daha oyunu iyi organize etmesini öneriyorum. Yani takımın forvetleri İrem Naz yedi asist, Güneş yedi asist, takımın gardı bir asist. Şimdi sadece istatistik olarak bakmıyorum. Maçı full izledim. Fatma'nın biraz daha e, efektif oynamasını öneriyorum. Flouker ilk periyot yüzdesi kötüydü ama ondan sonra on dörtte onla oynadı. İçeride çok daha iyi oynadı. Yine double double'ını yaptı zaten. Ee, dediğim gibi Güre zaten üst lige çıktı. Ee, ilk periyot özellikle biraz e, maçı şey yaşadılar. Yani rolantide gittiler. Kısaları savunmada problem yaşadılar. Hep söylüyorum.
E, yani Efsun bizim oynadığımız maçta herhalde sıfır sayı mı bir sayıyla çıktı. Gömüleceksin, atak ettiğin sağını kapatacaksın, sola izin vereceksin ve her yerde gömüleceksin. Gömüldüğünde orta mesafeye kalktığında da hafif bir el gösterdiğinde zaten şut ritmi kötü olan bir oyuncu. Ee, Hülya Çoklar Asarcıklı çok iyi oynadı. on üç dakika görevini çok iyi yaptı. Ee, beşte rebound aldı. yedide beşle oynaması çok değerli bir pota altı oyuncusunun. yüzde yetmiş birle oynadı. Fluker'dan ziyade çok daha iyi screen yapıyor. Fluker'dan ziyade çok daha iyi devriliyor. Çok daha iyi devrildiği için takım arkadaşlarına iyi pozisyon yaratıyor. Bu arada Özge'ye de ayrı bir parantez açacağım. Özge de beş asist yapmış. Bir dört numara için çok iyi bir e, asist asist sayısı. Ama işte akıllı ve basit oynamak. Güneş de bu maç bunu yaptı. Güneş'in ayrıca pick and roll oynamasını tekrar altını çiziyorum. Çok keyif aldım izlerken. Ama Özge Fluker'ı doğru yerde pozisyon aldığını gördüğü an indiriyor. Çok rahat. Fluker da bitiriyor zaten ki ya, tak, rakibin yabancı uzunu da yoktu. Türk uzunu tutuyordu. Ee, Güre emin adımlarla Süper Lig'e gidiyor. Yönetimle, oyuncuyla, staffla hak ediyorlar bu sene gerçekten. Miray'dan biraz daha katkı almak gerekiyordu. İlk yarı özellikle dediğim gibi Özge ritmi bulamamışken Miray'ın orada ona destek olması gerekiyordu. Ee, Güre'yi tebrik ediyorum. Çok kaliteli <clears throat> basketbol oynadılar. Benim bu arada ligden düşme adayım Bursa. Bursa'nın bu sezon geri kalan maçlarda bir iki galibiyet en fazla alabileceğini düşünüyorum. Yani benim ikinci düşme adayım Bursa açıkçası. Ee, tekrarlamakta fayda görüyorum. Ee, Güre e, işini ciddiye aldığı an dördüncü periyot zaten çok sert bir şekilde biz buradayız deyip maçı kazandılar. Ee, Güneş'e yine ayrı bir parantez açacağım. Takımın altıncı oyuncusu ilk dört, ilk altı dakika oynamadı, sonra da hiç çıkmadı. dördüncü periyotta da biraz dinlendi, sonra yine oynadı. Biraz üçlük yüzdesini arttırırsa ve videonun içindeki önerilerime kulak verirse aynı pick and roll'deki gibi daha da değerli olmaya devam edecek. Bu arada Güre'yi izlemek çok keyif. Oyuncuları yani evet şut sokamadılar ki e, ilk yarı yüzde otuzlar, yüzde yirmi sekizlerle oynarken ikinci yarı bunu yüzde kırk bire çıkardılar ve yetmiş iki top kullanarak yüzde kırk bir kötü değil. Bakın el, e, elli top kullanırsın, yüzde kırk bir ile atarsın, tamam tartışırız. Ama yetmiş iki top çok ciddi bir topa dedi. E, bu iyi bir açıkçası e, yüzde. E, yetmiş iki topta ve maçın sonlarına doğru biraz daha rölantiye aldıkları için yani yüzde ellilere yaklaşmışlardı maç içinde. E, keyifli basketbol, doğru spacing, dört dışarıda bir içeride. Arada Flouker dışarı kaçarak beş dışarıdaya e, gel gelse de e, yine de bu takım e, yani sistemi var. Dediğim gibi beş altı takım, yedi takımın en fazla bu ligde sistemi var. E, Alper Koç zaten çok tecrübeli. Maçta da dikkat etseniz sekiz sıfır başladı. Hemen molaya aldı. Hiç öyle bir ego yapmadı. Benim takımım döner falan. Hemen molaya aldı. Direktiflerini, taktiklerini verdi ve elindeki de malzeme de çok değerli olduğu için hemen geri dönüşünü aldı. Güre'yi tebrik ediyorum. Bursa'ya geçmiş olsun diyorum. Önümüzdeki hafta her iki takıma da başarılar diliyorum.